Hepinize buradan merhabalar arkadaşlar. Sizlerle bugün e, yine bir konuşma sohbeti yapmak istiyorum. Bugün kendimi tanıtacağım çünkü ilk defa YouTube kanalı açtım. E, normalde de önceden aç, atmıştım, onları attım ama onları hani pek beğenmedim. E, ilk başını beğendim ama bu daha güzel olur diye düşünüyorum. <laughs> Birazcık utangaçlığım oldu. Umarım e, e, beğenirsiniz. Şimdi sizlerle e, kendi hayatımı anlatmak istiyorum. Benim adım Öznur, soyadım Güler. Aslında ben e, nasıl desem e, normal on bir yaşındayım. on iki yaşına gireceğim. yedinci sınıfa başladım. Ablamın adı Özge. O da engelli. Ona e, ablam için YouTube kanalı açtım normalde ben. Ablam için e, abone olmanızı istiyorum. Çünkü o da engelli. E, onu da çok seviyorum. E, bir de size bir şey söylemek istiyorum. Normalde aslında ilk defa böyle utangaçlık yaşadım. Yani Yani herkes YouTube kanalına falan attı. Çoğu kişi attı böyle. Enes Batur falan filan. Ee, ne bileyim Ecrin Su Çoban, Edit Reis, bir sürü kişi attı. Ece Mumay, pardon. Ece Seçkin falan herkes attı ama ben de atayım dedim. Böyle bir merakı yaşadım. Attım ve başardım. Aslında arkadaşım Özlem attı. Hatta bir video çektik. İlk kez yaptık. Attık. Ee, işte öyle hayatımdaki en önemli şey ablam. Ablam da yalnız şey yaşıyor. Yalnız değil daha e, kendini zor yaşıyor. İsterseniz size onu gösterebilirim. Ama ilk önce cadı kardeşim var. <laughs> Bu bakın lambanın ışıklarıyla doğdum hayatta. Ne güzel bir söz değil mi? Şimdi bakın.
Aa, bizim köyde hadi köydeyiz diye yok diye.
Gördüğünüz uyuyor. Şimdi almaz. Çok güzel ee, bir ablamı göstermedim. İlk başta neden göstermedim? Pardon, ablamın uyuyordu. Onu rahatsız etmek istemedim. Çok az görebilirsiniz. Ayrıca annem falan vardı. Telefonu konuşuyordu. Biraz sıklık yaşadım. Beni lütfen affedin. Ama lütfen e, kanıtımda gösterin. Lütfen e, ablam için abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Eğer bir şey istiyorsanız yorum atmayı da unutmayın. Bir şey de isterseniz atabilirsiniz. Ama lütfen e, e, normal bir çekimde atmanızı istiyorum. Yani yorum. Yani beğendiyseniz gerçekleri söylemek istiyorum. Hiç çekinmenize de gerek yok. Şu an kardeşim kapıyı şey yapıyor. Açtı. Fatma Nur geldi. Adı Fatma Nur, gel.
Bak YouTube kanalı açıyorum. Bak onu bu da benim kardeşim, hadi bay bay yap.
Ama desin.
Hmm. Görüşürüz YouTube'da.
Ama
YouTube bay bay. O da üç yaşında ve Şubat'ın ikisinde dört yaşına girecek.
acıkı.
Hoşçakal. Size öpüyor bari kardeşim için de siz de bay bay dersiniz. Ve abone ol.
Eşaba kapatacağız.
Size Allah'a emanet olun de ve e, lütfen kanalımı beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın.
Açık.